Abras, abras.
Üzerinizde bir şey var. Şey, yük falan mı vardı üzerinizde?
Yok. Yük yok da dizler tutmuyor kalkmayı.
Ha. Siz e, yatak odasında mıydınız? Neredeydiniz?
Ben ayrı odadaydım.
Ha, ayrı.
Bu yani bu ikisi vefat etti.
Ha.
Bundan bundan kayıp.
Ha, bu ikisi kayıp.
He.
Evet.
Bunlar da söyleyeyim.
Ha.
Depremde vefat eden oğlum bundan bu Mücahit Demir de Ahmet Demir. Depremde kaybolan da eşim Zeliha Demir, oğlum Muhammed Enes Demir. Deprem olduktan sonra ben geldim ön tarafa. Belli bir saat sonra olan birini çıkarttık. Kaç gün sonra da iki olan cenazesini çıkarttık. Hanımla eşim de, yani eşimden oğlum da depremin ilk günden beri kayıplar. Bulamadık. D N A testi de verdik, savcılığa da başvurduk, karakola da başvurduk ama hiçbir sonuç çıkmadı. Bir sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Her sonuç ne olursa olsun bir sonuca ulaşmaya çalışıyor. Yani eşim de oğlumun da vefat etmiş veya sağ olduklarını öğrenmek istiyorum.